Herkese merhaba. Bugün yine çok eğlenceli bir videoyla daha karşınızdayım. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. O zaman başlayalım. Yine bütün trailerları bir videoda toplayalım dedim. Çünkü bildiğiniz gibi hepsi kısa kısa, ayrı video atınca saçma oluyor. Hepsini tek bir videoda izleyelim. J-Hope'la başlıyorum. Tur tanıtımı bu arada. Wow. Kırmızı yakışmış. Yine kutu olayı. Havalıydı. Özellikle şunu çok sevdim. Burasıydı değil mi? Doğru yerini açtım. Teri ama aynı zamanda böyle parlıyor. Simli gibi yapmışlar. Çok güzel görünüyor bence. Yaratıcı geldi. LE SSERAFIM'e geçiyorum. Oo. Çok güzel görünüyorlar. Hepsinin saçları açık renk. Hepsi sarışın. Oo, bayağı güzel. Peruk mu yani burada saçları? Yani hepsinin rengini bu kadar açmamışlardır diye tahmin ediyorum. Çok güzel oluyor böyle tanıtım videoları. Ya makyajlarına baksanıza. Ama işte bu konsept videolarını izleyince çok böyle şey oluyor. Bir şey canlandırıyorsun kafanda. Diğer gruplar için de geçerli. Bazen çok farklı bir şey çıkıyor. O yüzden ya mesela gelecek olan MV'de bu tarz looklar görecek miyiz? Belki de çok alakasız şeyler olacak. Ama beğendim. Burada da hepsini çok koyu saçlarla görmeyi beklemiştim. Oo, wow, çok güzel. Burada kıyafetlerini çok beğendim. Favorim bile olmuş olabilir. Ne kadar çok gelmiş. Aa, Bu konsept daha böyle yaza doğru çıksaydı iyi olmaz mıydı? Hot yazıyordu. Bu halleri daha günlük. Çok tatlışlar. Bitti. Şimdi geçiyoruz NMIXX'e. Korsan konseptleri mi var? Kıyafetleri korsan gibi değil ama hani mekansal olarak korsanlı bir şeyler gelecek gibi. Ay durduramadım bir saniye. <laughs> Ekran kaydım kapandı. Yanlışlıkla tam ekran yaptım. Tam ekran yapınca bozuluyor da. Yanlışlıkla tam ekran yaptım durdurabilmek için. Gerçi kızların tek tek de tanıtımları var. Heh ya. Yakından görebilmek için ekran kaydımızı bozdum. Çok güzel olmuş. Lensler çok açık renk ama saçma bir şekilde çok yakışmış. Bence herkese yakışmaz. Oo. Güzel görünüyorlar. Ay. Bugün bir uğursuzluk mu var bende? Niye böyle oldu? <laughs> Şimdi bu da kızların tek tek tanıtımları. Oo. Makyajını çok sevdim. Ne kadar güzel ya. Bayıldım. Çok güzeller. Özellikle şu en sonunda gösterdikleri yakın çekimler var ya, onlar çok hoşuma gitti. Lily. Lily'nin kıyafetini sevmedim. Ama bu saç ve bu makyaj bence çok yakışmış ve sanki tamamen başka birisi gibi görünüyor. Bence sarıdan daha iyi gitmiş bu renk. Ben daha çok sevdim. Gözleriyle falan çok güzel görünüyor birleşince. Ben bayağı beğendim bu saçı. Bu kızın saçları hep kısa mı ya? Kıyafeti çok güzel. Sanki hiç uzun saçlı görmemişim gibi hissediyorum. Çok beğendim ama şuradaki mavilik çok hoş. Ve bu rengi çok severim. Bu tonu. Kıyafetlerini de çok sevdim.
Aa, ay, ne kadar güzel. Çok güzel bir kız ya. Bebek gibi. Şuna bakın. Ağzı yüzü çok güzel. Wow. Ve son üyemiz. Çok güzeller ya. Nasıl böyle makyaj yapıyorlar? Gerçekten öğrenmeyi o kadar çok isterim ki. Hepsinin makyajı ayrı ayrı çok güzel görünmüyor mu? Hem pürüzsüz hem böyle dudakları çok güzel. Lensler çok güzel seçilmiş. Kirpiklerine bakın. Böyle tel tel kirpikleri görüyoruz. Çok güzel gerçekten, çok iyi. Keşke böyle makyaj yapabilsem. Biraz hızlı mı ilerledik bilmiyorum ama çok da uzun olsun istemedim. Çünkü zaten tanıtım. Çıktıklarında eğer isterseniz yine tabii ki tepki videoları gelir. Sizin de yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.